Bismillahirrahmanirrahim. Kuraklıklar başladı. Deprem haberleri çoğaldı. Sevgili kardeşlerim, ben felaket tellalı değilim. Fakat gördüğümüz bu ortamdaki haramlar birçok ayet-i kerimenin zuhur edeceğinin alametidir. Allah'ımız buyuruyor, Estaizu billah, Zaherel fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nas. Karada da denizde de düzen bozuldu insanların yaptıklarından dolayı. Eğer zina bir yerde artarsa depremler artar. Hazreti Ömer zamanında deprem oldu. İnsanlar korktular. Hazreti Ömer hutbeye çıktı ve dedi ki: ey insanlar, bu zinanın, zulmün artmasından dolayı yer, arz titriyor, inliyor. Değerli kardeşlerim, tövbe edelim. İçkiyi, kumarı, faizi, hırsızlığı, zinayı, anne babaya asi gelmeyi bırakalım kardeşlerim. Tekrar söylüyorum, felaket tellalı değilim ama çevrenize söyleyin. Herkes hazırlığını yapsın. Belalar, musibetler gelmeden Allah'a dönüş yapalım kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.